2022 yılında üniversite sonuçları açıklandığında 3. kez sınava girdiğim için ailemin baskısı ve zorbalığına dayanamayıp yalan söyledim.
Ay
İstediğim bölüm Ege Üniversitesi'ndeydi ve kazanamadığım halde aileme kazandığımı söyledim. Ailem beni senelerdir İzmir'de üniversite okuyorum sanıyor ama ben erkek arkadaşımla ayrı eve çıktım.
duble yalancı çıktı. <laughs>
Şu anda çalışıyorum. Önümüzdeki sene mezun olmamı bekliyorlar. Fakat ben üniversitenin kapısından bile girmedim. Hayatın yalan. İyi geliri olan bir işte çalışmama rağmen hayal kırıklarının ne kadar büyük olacağını bildiğim için asla söylemeyip bunu sır olarak saklamayı ve mezun olduktan sonra burada işe girdiğimi söyleyip yalanıma devam etmeyi düşünüyorum.
Yuh.
Gerekirse mezarıma götürürüm bu sırrı.
Hırsa bak.
Asla ama asla üniversite okumadığımı ve sevgilimle yaşadığımı öğrenmemeliler.
Hiçbir sırrı sonsuza kadar saklayamazsın çocuk.
Saklanır kız. <laughs> Patladığı yere kadar gitmem gerektiğini düşünüyorum.
Herhalde bu raddeden sonra dürüst olmanın ne manası var? Adın çoktan yalancıya çıktı senin.